Senin hala görmediğin bir uzaylı var.
Onun adı da güncelleme. Umarım uçuş iyi geçmiştir çünkü bu gemiyi artık çöplüğe yolluyorum.
Bir galvanik mekamorf mu? Hayır.
Evet, şu koca gemiyi biraz küçültelim hem de hemen.
Bir şey yapmalıyız büyük baba.
Her şeyi denedik. Artık Ben'e kaldı.
Galiba bir şey yapıyor.
Hayır. Söyle gemime ne yaptın böyle?
Bilmiyorum ama hiç iyi görünmüyor. Sen bir tamirciye götür.
Eh, çok zekice evlat. Ama ikimizin de sonu geldi. Kaçamazsın. Ve Omnitrix de yardım edemez. Eğer bu gemi düşerse sen de biteceksin.
Kaçmak, Omnitrix, işte bu.
Ne oluyor böyle?
Oo! Omnitrix'e ne oluyor?
Yeter.
Bence de yeter.
Seni de yok edeceğim, dünyayı da yok edeceğim ufaklık.
İşte şimdi buna kızdım. Günümü mahvetmesini bildin.
Bari başkalarını rahat bırak.
Hop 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 hop. Bir yere gidemezsin. Birazcık serinle bakalım.
Ha, saatimi istiyorsun Vilgax. Ee, bu saati mi?
Ne yazık ki başka planlarım vardı.
Ya!
Bu kadar sık değişmemen gerekir.
Olabilir ama bu sık değişimlere ayak uydurmayı öğrendim. Yani kaybeden sensin. Oo.
Olamaz. Gemi batıyor.
Ben...
Ben gezegeni kurtardı.
Üstelik bütün evreni kurtardı.
Affedersiniz.
Yani şimdi ben araya nasıl gireceğimi bilemedim.
Ben...
Gelin bakalım.
Sonra ateş topu onu tutup öbür tarafa fırlattı. Ve yıldırım gülle üstüne bastı. Elmas kafada gelip dev kristaller çıkarttı. Sonra ben saate bile dokunmadan uzaylıdan uzaylıya geçiyordum. Bu inanılmazdı.
Çok harika olmalı.
Evet, dur göstereyim. Hadi ateş topu. Ateş topu!
Aa, hayır, yine mi bozuldu?
Hiç sanmam. Güncellemeyi kullanıp saati geliştirmeye çalışınca sana büyük bir enerji artışı sağlamıştı. Ama maalesef bu geçiciydi. Şu an için saatin Gex'ten önce olduğu gibi çalışıyor.
Anlaşılan yine başa döndük.
Saatin hiç şüphesiz inanılmaz bir teknoloji. Ve eminim daha keşfedilecek çok yanı var.
Dur, nereye gidiyorsun?
Bana başka yerde de ihtiyaç olabilir. Elveda Tennyson'lar.
Güle güle. Vay canına, ne kadar havalı ve gizemliydi.
Eh, sanki ne işimize yaradı ki?
Çocuklar, çılgın bir yolculuk oldu. Ama bundan sonra kısa kesip eve dönmeyi isteyebilirsiniz. <laughs> Kandırdım. Paslı kovaya en son yetişen Vilgax'in altında kalsın.
Hayatımın en iyi yazı.